Ay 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 derse geç kalıyorum. Ay ay. Uh, uh. Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın öğretmenimin.
Arkadaşlar, Berk sınıfımıza yeni katıldı. Ona hoş geldin demenizi istiyorum. Çünkü kendisi okul sahibimiz Faik Bey'in oğlu. Berk gel yavrum.
Oha ya. Ay bundaki hava ne böyle?
Oha, çocuk da kaslıymış ha.
Evet, sessizlik. Berk hadi tanıt kendini.
Arkadaşlar ben Berk, babam okulun sahibi. <laughs> Bence bu kadar yeter öğretmenim.
Oha! Babası okulun sahibiymiş. Babası okul sahibi olabilir ama bu kadar bunun havasını yapmana gerek yok bence.
Tamam yeter çocuklar. Derse geçiyoruz. Berk hadi evladım sen de boş bir yere otur.
Tamam öğretmenim.
Evet, trafik kuralları da bu şekilde anlattığım gibi çocuklar.
İşte zil çaldı. Yuppi.
Çocuklar bu konuya iyi çalışın. Yarın sözlü yapacağım.
Hey sen fakir misin, bu kıyafetler ne böyle? <laughs>
Sen kendi işine bak, tamam mı? Beni, benimle de bir daha konuşma, tamam mı?
Ay hem fakir hem ezik bu ya. Ağlayacağım mı yoksa? <laughs>
Bana bak sümsük şey, bir daha arkadaşınla uğraşırsan senin suratına bir tane patlatırım ha.
Hah, bu ezin avukatı da belli oldu. Hilal Hanım, size ne oluyor acaba?
Sen bize laf yetiştireceğine git yarınki sözlüğe çalış, tamam mı? En düşük notu sen alacaksın, hı?
Tamam o zaman, var mısınız iddiaya? Yarınki sözlüden en düşük not alan gider bütün sınıfa pizza ısmarlar. Kabul mü?
<laughs> Hayatımda bu kadar kolay bir iddia görmedim. Benim lakabım Çalışkan Ahmet Canim.
Heh, ben de varım, hadi bakalım. Ben de varım, tamam mı? Yarın seninle görüşeceğiz.
Tamam o zaman yarın görüşelim bakalım.
Hadi o zaman herkes evine gidip dersine çalışsın. Oh, çok yoruldum. Hemen eve gireyim, ders çalışayım.
Hah, işte Hilal geldi. Kapıyı açayım da geleyim. Hoş geldin kızım. Nasıl geçti günün?
Hoş bulduk anne. Beni sakın rahatsız etme, tamam mı? Sabah kadar ders çalışmam lazım. Çünkü kocaman bir iddiaya girdik. Hadi bay bay.
Ay gözlerime inanamıyorum. İyi hadi git çalış bari, ne diyeyim.
<laughs> Tamam o zaman, hadi kaçtım ben. Şimdi sabaha kadar ders çalışacağım ve en yüksek puanı ben alacağım. <laughs>
Hilal ne oldu kızım? Neden ağlıyorsun?
Anneciğim, okula yeni bir çocuk geldi ve bizimle fakir diye alay etti. Sonra biz de iddiaya girdik sözlüden. En düşük notu alan bütün sınıfa pizza ısmarlayacak.
Kızım üzülmeyin. Hem insanların dış görünüşüyle alay etmek, kıyafetleriyle alay, alay etmek çok yanlış bir davranış. Bence siz güzelce dersinize çalışın. Hepiniz sözlüden tam puan alın ve en iyi dersi ona o şekilde verin.
<laughs> Tamam anneciğim, <laughs> teşekkür ederim.